Herkese selamünaleyküm, herkese merhabalar. Arkadaşlar bu videomuzda yine motor arıza ışığı ile ilgili kısaca bir bilgi yapmak istedim. Şimdi arkadaşlar bu 2013 model bir Accent Blue 128 PS. Accent Blue'nun kategorisini zaten biliyorsunuz. İki kategoride çıkıyor. 94 kW 128 PS, 100 kW 136 PS. 2015 yılı itibariyle yanlış bilmiyorsam 136 PS'lik bir araçlara geçilmiştir. Şimdi videomuzun konusu arkadaşlar PM sensörü. PM sensörü arkadaşlar aracın egzozundan çıkan, yani son yakıt sistemini ölçen, yakıtın emisyon değerlerini ölçen bir sensör. Şu an gösteremiyorum. Arabanın altında olan bir sensör. Aslında göstermek istediğim şu, bu araçta yok arkadaşlar. 128 PS olan aracı olan arkadaşlar kafaya bu sensörü takmasın. Bu araçlarda oradan yırtıyoruz arkadaşlar, onu da belirtelim. Bu araçlarda PM sensörü yok. Neden yok? Parçanın değerini de söyleyeyim. 8000 liralık bir değeri var. İşçilikle falan daha yükseğe çıkar mı? Bilgisayar bağlantısıyla falan onu bilmiyorum ama o fiyatla karşılaşırsınız. Maliyet yüksek bir sensördür. Şimdi arkadaşlar araçlarımızda biliyorsunuz motor arıza ışığı yandığında farklı bir hani şöyle bir karışıklık ortaya çıkıyor. Aracın PC bağlantısı yapılaraktan, yani OBD ile bağlanaraktan arabanın nerede arıza olduğu, neresinde arıza olduğu tespit edilmeye çalışılıyor. Şimdi motor arıza ışığı yandığında araç komple sensörleri donatıldığı için, özellikle yani bütün yeni araçlar Euro 5 ve Euro 6'lar özellikle bu MAF sensöründen, MAP sensöründen veya akış valfinden veya eksantrik konum sensöründen hep veya oksijen sensöründen veya ısı sensörü veya EGR giriş çıkış sensörlerinden farklı tipte bize arıza sunuyor arkadaşlar. Buradan yola çıkaraktan arkadaşlar bu PM sensörü dediğim sensör, yani bu araçta olmayan 136'lık araçlarda olan, yani üst model araçlarda olan Accent Blue'nun üst model araçlarında bulunan egzozun tam ortasında arkadaşlar. Partikülden sonra arabanın karnının altına düşüyor. Onun da videosunu ben göstereceğim yani. O, nerede olduğuna dair bir kısaca oraya video ekleyeceğim. Parçanın da nasıl bir parça olduğunu da onun da videosunu ekleyeceğim. Onu da göstereceğim. Arabanın altında oluyor PM sensör. Arkadaşlar emisyon değerlerinin, yani uluslararası emisyon değerleri sürekli hani arttığı için, hatta dizel arabalarda biliyorsunuz segmentlerinin azaltılmaya çalışıldığı, Avrupa standartlarında, Avrupa ülkelerinde azaltıldığını biliyorsunuz. Yani çoğu ülke, mesela Almanya 2030'dan sonra dizel araba üretmeyeceğim diyor vesaire. Arabanın emisyon değerlerini korumak adı altında işte son çıkan gazı okuyaraktan ECU'ya bilgi veriyor arkadaşlar. Bu sensör değer arıza olursa araba 3000 deviri geçmeyebilir. Yine motor arıza ışığı yakacaktır.
Yani arabayı sıkıntıya sokabilir. Yalnız şunu bilin arkadaşlar. Bu parçanın herhangi bir sıkıntı yapmadığı da ortadadır. Yani bizim herhangi bir, ya şöyle diyelim, gaz tepkimesinde, arabanın fazla yapmasında veya gidişinde, çekişinde, yokuşunda herhangi bir sıkıntıya sebebiyet vermeyecektir. Ama o gözümüzün önünde işte motor arıza ışığını yakacaktır arkadaşlar. Ve tepkimesi bazen motor arıza ışığı yandığı için arkadaşlar hani kafaya takıyoruz ve aracı da sıkıntıya sokabilir. Ama tepkimesi sıfırdır arkadaşlar. Bu parça öyle bir parça. Yani şöyle, mesela partikülün içini boşalttınız. EGR çıkış ve giriş sensörü, yani altta bir üstte bir altta var. Şu oksijen sensörünü kastetmiyorum. Bunlar basınca dayalı sensörler olduğu için arkadaşlar partikülü iptal ettiğinizde bunu iptal etmeniz gerekiyor. İptal etmezseniz motor arıza ışığı arabanın çekişine düşebilir. Kara duman basarsınız. Bayağı bir değişkenlik gösterebilir. Aynı bu PM sensöründe arkadaşlar çıkan gazı okuduğu için gazda eğer bu kara duman vesaire motorun yani yakıtında bir şey saptarsa arkadaşlar motor arıza ışığını direkt yakacaktır. Bizi oraya gelene kadar partikül dolduğunda zaten anlık yakıyoruz da bizi sıkıntıya sokabilir. Ama arabanızda hiç sönmeyen bir motor arıza ışığı varsa ve ayrıyeten onun da parça kodunu şöyle parça kodunu da paylaşacağım. Şeyini de paylaşalım arkadaşlar. Arıza kodunu. Muhakkak ki muhakkak bilgisayara bağlandığınızda P24C600 arkadaşlar. Bu kodu aldıysanız sizin PM sensörünüz, arabanızda da PM sensörü varsa PM sensörü, yani arabanızda hiçbir şey tespit etmiyorsanız motor arıza ışığı bilgisayara bağlandığınızda motor arıza ışığı P24C600 olarak görüyorsanız mutlaka Accent Blue'nuzun PM sensörü arızalıdır. Ama mutlaka arızalıdır. Onu değiştirdikten sonra kurtulabilirsiniz. Böyle de bir video yapmak istedim. Kısa tutmak istiyorum. Akla takılan bir şey olursa yorumlarda görüşürüz arkadaşlar. Videolarımız 3'er 5'er dakika olsun. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.